Merhaba arkadaşlar. Bugün asker çantası inceleme videosu çekmek istiyorum. Belediyenin vermiş olduğu askere gideceklere özel bu çanta ve içindekilerle beraber bir video çekmek istedim. Hemen içindekilere bakalım. Çanta gayet kaliteli ve büyük, güzel görünüyor. Çantanın içinde askerde kullanılan temel ihtiyaçlar var. Ancak ilave edebiliyorsunuz. Alt ve üst takımlar var. Kısa kollu atlet ve şort şeklinde beşer tane koymuşlar. Havlu var. Bir büyük bir küçük ve ufak tefek malzemeler var. Ayakkabı boyası, boyunluk şeklinde cüzdan, kilit, saat gibi malzemeler var.
5 tane de çift çorap çıkıyor. Çorapları çok beğendim. Gayet kalın ve sıcak tutan bir çoraba benziyor. Bu Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu bir hizmet. Askere gidecek olanlar internet üzerinden başvuru yapıyor ve onaylandığı zaman sülüs çıktıktan sonra belediyeye giderek aldık. Sizler de belediyenizi arayarak böyle bir hizmet varsa yararlanabilirsiniz. Askere gidecek olanlara şimdiden hayırlı tezkereler diliyorum. Çantanın içindekiler de bu şekildeydi. Umarım güzelce kullanılabilir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.